Merhaba arkadaşlar. E, bu videomuzda etkileşimli tahtada Arapça dersi için örnek bir etkinlik hazırlayacağım sizler için. Hem nasıl hazırlanmış olduğunu da e, göstereceğim. Konumuz renkler olsun. E, buradan e, renklerle ilgili görsel dosyamıza gelelim. Evet. Bizi takip eden arkadaşlar bunları zaten Facebook'ta, internette, Twitter'da, Instagram'da, internet ortamında paylaştığımızı biliyorlar. Diyelim bu görseli akıllı tahtada yansıttık ve öğrencilerimize renklerle ilgili sözcük bilgisini kazandırdık. İşte ahmar, asfar, esvet, ebyat gibi renkleri öğrettik. Akıllı tahtaya bu bir J P G dosyası veya P N G dosyası. Paint'te hazırlanmış bir dosya. Şimdi ben bu e, görseli kullanarak Starboard programında bir tane akıllı tahta etkinliği hazırlayacağım. Sürükle bırak etkinliği hazırlayacağım. Yani renklerle e, renklerin görsellerini e, öğrenciler eşleştirecekler. Bir eşleştirme etkinliği hazırlayacağım. Nasıl hazırlayacağız? Hemen ona bir bakalım. Bunu e, kapatıyorum. Şuraya bir dosya yapmıştım ben. Bir klasör yapmıştım. Renklerin içine girelim. Bakın burada bir tane, şurada görmüş olduğunuz gibi renkler alıştırma yazan, siz bunu yeniden adlandırdan değiştirebilirsiniz arzu ederseniz. Bir tane starboard dosyası var. Starboard dediğimiz dosyayı açalım. Evet, bu starboard dosyası. Bunun üzerinde etkinliğimizi hazırlamış olacağız. Ne yapıyoruz peki? Ekleye geliyorum. Resim ekle diyorum. Gördüğünüz gibi. Masa üstüne geliyorum. O dosyamın içine giriyorum. Akıllı tahta etkinlik hazırlama dosyası. Renkler demiştim. Bu artık bu renklerle ilgili P N G dosyanız neredeyse onu buraya ekliyorum. Bakın açtan seçiyorum ve açtan onu ekledim. Bu şekilde geldi. Şurada ok, ok işareti var. Buraya tıklıyorum. Tıkladığım zaman bu eklemiş olduğum, Starboard'a eklemiş olduğum e, bu görsel üzerinde büyütme, küçültme, genişletme, daraltma yapabiliyorum. Biraz daraltalım. Şu şekilde e, gördüğünüz gibi. Şimdi buraya etkinliğimizin direktif cümlesi ne olacaksa, e, öğrencilerimizden ne istiyorsak onu e, araçlardan ekleyelim. Metin ekleden şuraya ekleyelim onu. Şuraya bir metin yazalım. Kırmızı olsun. yirmi boyutunda. Yazı türümüzde Arial Black olabilir. Ne diyelim? Verilen ee, yirmi biraz fazla oldu herhalde. Biraz daha düşürdüm. Evet. on altı iyi. Verilen renkleri görselleriyle eşleştiriniz.
Noktamızı koyduk. Altını da çizebilirim. Şu şekilde, evet, seçelim, altını çizelim. De bunlar arzu ederseniz yapacağınız şeyler, altını da çizmiş olalım. Peki e, bundan sonra ne yapacağım? Değerli arkadaşlar, benim sadece görsellerin kalmasını sağlamam için ekranda görsellerin altındaki e, renklerin Arapçalarını, Türkçelerini, İngilizcelerini silmem gerekiyor. Onun için şuradaki silgi işaretine geliyorum. Bakın bunları böyle tek tek siliyorum. Bu şekilde e, siliyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi görsellere çok dokunmadan araba resimlerine siliyorum. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde sildim. Evet, şimdi artık bunların altı boşaldı. Ne yapıyorum? Bunu bu şekilde tekrar ok işaretime basıyorum. Şimdi burada şu sağ kısma, şu kısma şuraya bir tane ok çizeyim. Daha dikdörtgen çizeyim. Şuraya bir tane hangi renkte olsun? Mor olsun. Şu kısma diyelim şu şekilde çizdim. Bu kısma, bu kutucuğun içerisine bu e, renklerin Arapçalarını yerleştireceğim. Bunu yapabilmem için de tekrar benim Paint dosyama gelmem gerekiyor. Bu P N G, Paint'te hazırladığımız J P G dosyamıza, bu görselimize gelmem gerekiyor. Bakın bunu buradan açtan Paint'le açıyorum. Paint'le açtığım zaman artık bu dosyanın üzerinde istediğim e, uygulamayı, istediğim hareket, istediğim eylemi gerçekleştirebilirim. Şurada gördüğünüz gibi kırp var. E, kırptan artık tek tek renkleri seçeceğim. Ahmar'ı alıyorum. Kontrol, copy, kontrol V. Bakın şu şekilde biraz daha küçültebilirim. Taşıyorum. Buraya koydum. Ahmar. Gene Paint'e geldim. Kırp diyorum. Kontrol copy yapıyorum. Bunlar zaten bildiğiniz şeyler. Gene Starboard dosyamın üzerine geldim. Şu şekilde ekliyorum. Devam ediyorum. Asfar'la. Kontrol copy. Kontrol V yaptım. Biraz küçültebilirim. Evet, tekrar taşıyorum kutucuğumun içine. Kutucuğun içine taşıdım. Tekrar geldim. Benefseci yünü yapalım. Kontrol copy. Kontrol V. Tekrar bir küçültme yapalım. Gene kutucuğumuzun içine aktarıyorum görmüş olduğunuz gibi. Diğer renklerimize gelelim. S V'de. Evet, onu da kutucuğumuzun içine atalım.
Evet, öğrenciler bu tip etkinlikleri çok seviyorlar. Derse de katılma imkanları olmuş oluyor böylece. Ee, bunları da hocalarımız olarak sizler farklı olarak farklı etkinlik örnekleri de göstereceğim zamanla. Önce bunu bir göstermiş olalım. Diğer rengimize gelelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi verdiyun, zehriyun. Hemen atalım. Şu kısma atıyorum. Şu şekilde. Devam ediyorum değerli arkadaşlar. Evet. Son iki resmimi şu şekilde oynayabilirim. Yani beş, bir, bir, bir tarafta sağ tarafta beş, sol tarafta beş e, olacak şekilde de ayarlayabilirim. Karışık da yapabilirim. Artık bunlar sizin tercihinize kalmış. Evet. Ekliyorum görmüş olduğunuz gibi. Biraz küçülteyim. Şu şekilde ebyat dedim. Son rengimiz burtukaliyun. Onu da şu şekilde ekleyelim. Evet, burtukaliyun. Evet. Onu da şu şekilde ekledik. Evet. Görmüş olduğunuz gibi e, bütün renkleri ekledim. Ahmar, azrak, asfar, benefseciyun, bunniyun, vardiyun, ahdar, esved, ebyat, burtukaliyun şeklinde. E, şu kutucuğun hareket etmemesi için de şuradan e, oka basıyorum. Şu, e, oka bastığım zaman şurada bir menü e, yazan bir sekme gelecek. Orada bunu kilitle diyorum. Artık bu kutucuk hareket etmeyecek hiçbir zaman. Ama burada tabii dikkat edilmesi gereken şu. E, burada bakın bunu ben e, aldığım zaman ne oluyor? Renk kayboluyor. Yani renki ifade eden kelime kayboluyor. Bunu e, bunun e, sürekli yani sınırsız olmasını sağlayacağım. Yani bunu öğrenci aldığında buradaki verdiyun, zehriyun gene aynı yerinde kalacak. Bunun için bir eylem yapıyorum. Alıştırmanın, alıştırmanın sıhhatini koruyabilmek için. E, şurada bakın, e, bunu seçtiğim an şurada menü var seçtiğimde. Bakın burada nesne özellikleri diyor. Nesne özelliklerinden sonsuz kopyalama var. İstersem gölge de ekleyebilirim. Gölge eklersem biraz daha afilli olur. Biraz daha güzel olur yani. Ee, bu şekilde e, şöyle yapayım. Hepsini bu şekilde yapacağım. Bakın. Verdiyun için yaptığımı ahdar için de yapacağım. Sonsuz kopyalama ve gölge ekle. Aynısını esved için de yapacağım. Sonsuz kopyalama ve gölge ekle. Ebyad için de aynısını yapacağım.
Seçeyim ebyatı. Ebyat. Sonsuz kopyalama ve gölgele. Gene burtukaliyun için aynı eylemleri yapıyorum. Bakın. Şu çubuğu şuraya alalım. Daha net görün. Evet. Sağ taraftaki renklere geldim. Ahmar için de aynısını yapıyorum. Evet. Devam ediyorum değerli arkadaşlar. Ezrak için de, mavi kelimesi için de aynısını yapıyorum. Asfar için de sonsuz kopyalama ve gölge ekleme aynısını yapıyorum. Gölge eklemeyi söylediğim gibi arzu ederseniz yapabilirsiniz. O biraz görsellik katmış oluyor. Biraz daha cıvıl cıvıl hale getiriyor. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Bu şekilde bunu kapatıyorum. Ee, daha sonra şu şekilde alt e, çizgiminden bunu ayarlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, bakın burada artık bunları bu şekilde ayarladım. Evet. Bakın gördüğünüz gibi e, renklerimiz e, şu şekilde oldu. Şu an itibariyle e, alıştırmamızı tamamladım. E, peki nasıl uygulama yapacağım? Şimdi bunu bu şekilde hazırladıktan sonra bakın mesela ben öğrenci tahtaya kalktı diyelim ve öğrencimizden eşleştirmesini istedik. E, öğrencimiz gelecek diyelim, işte ahmarı kırmızının altına girecek ama ahmar hala kalıyor. Yani bu şekilde mesela burtukaliyun, bakın portakal, şey, turuncu, verdiyun, e, pembe, ebyat beyaz şeklinde, e, ahdar, evet, şu şekilde ebyat. Asfar'a bakalım. Asfar şu şekilde. Ee, bu şekilde e, etkinliğimizi yapmış oluyoruz. Diğerlerini de tamamlayayım arzu ederseniz. Esvet, evet, Ahdar, Bunniyun, Benefseciyun, Benefseciyun ve son olarak da Ezrak mavi ile e, bitirmiş oluyorum. Yine e, görselim içinde bir e, daire, dikdörtgen çizebilirim. Oynamaması için, e, sabit durması için. O da mesela sarı olsun. Şu şekilde çizebilirim. Etkinliğimi bu şekilde e, hazırlamış oldum. Sizler de bu şekilde kıymetli hocalarım etkinlik hazırlayabilirsiniz. E, farklı etkinlik videolarıyla e, görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur diyelim. Kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.